Kesinlikle çok başarılı oldu diye düşünüyorum. Katılım hem nitelik hem nicelik açısından gayet tatmin ediciydi. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Hakikaten bu teknoloji şirketleri ekonomimizin ve dinamizmini sağlıyor ve özellikle küçük işletmeler. Bunların desteklenmeye ihtiyacı var. Bugün de farklı yönleriyle bu şirketlere nasıl destek sağlanabilir? Onlar konuşuldu bugünkü zirvede dediğiniz gibi. Biz Borsa İstanbul olarak özel pazar yoluyla nasıl destek olabileceğimizi anlattık. Farklı İTÜ Teknokent olsun, Novicor olsun, İngiliz Ticaret Odası olsun, farklı yönleriyle yine bu şirketlere nasıl destek olabileceklerini anlattılar. İyi de bir networking imkanı oldu. O anlamda çok verimli olduğunu düşünüyorum.